Evet arkadaşlar, Amorium Antik Kenti. Evet arkadaşlar, Amorium Antik Kenti'ne geldik. Milattan önce 2000 yıllara dayanan Frigler, Bizans, Roma, Selçuklu, Osmanlı kültürlerine sahip. Milattan 2000 önce yılında işte yaşantılmış ileride kiliseler, tapınaklar, Amorium, birçok yer var. Hep beraber buyurun gelin bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok yerleri. Birazdan bakacağız yine. Evet arkadaşlar, esas mekan burası. Eskiden burayı hamam olarak kullanıyorlarmış. Ortada su, yanlarda oturma taşları falan varmış. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hamama giriş buradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası sanırım bir çeşmeymiş. Burası bir su gibi. Suyun aktığı yer. Evet arkadaşlar, şurada bir kuyumuz var. Şu köşede. Suyun buradan akıp buraya gittiğini anlamış değilim ama sebebi ne ki? Şöyle güzel bir yermiş. Yapanlar güzel yapmış ama ha. Bu da yeni bir kuyu.
İşte buraları hep boşaltmışlar. Kerem, telefonu bırakın.
Su kuyusu olabilir.
Niye görünmüyor? Daha önce dibi görünüyor benim. Görünmüyor değil mi dip? He.
Pek görünmüyor ama ışık olsa.